Felsefeye olan ilginin artmasının nedeni nedir? Bu soruya üç perspektiften, birincisi tarihsel, ikincisi ekonomik ve toplumsal ve üçüncü olarak felsefi perspektifle yaklaşmayı deneyerek cevap arayacağım. Tarihsel perspektif konusunda değer verdiğim ve önemsediğim bir düşünür olan Niyazi Berkes'in bazı saptamalarına değineceğim. Niyazi Berkes 80 yıl önce 200 yıldır neden bocalıyoruz başlıklı bence hala okunmaya değer bir kitap yayınlamıştı. Bu kitabında son derece önemli saptamalar yapmıştı. Üç saptamasına kısaca değinmeyi gerekli görüyorum. Birinci saptaması şu: Osmanlı İmparatorluğu 18. yüzyıldan sonra yavaş yavaş bozulmaya ve çöküşe geçti. Ama Osmanlı uleması bu çöküşün toplumsal ve ekonomik nedenlerini hiç anlayamadığından dinden ve dolayısıyla Tanrı yolundan uzaklaşıldığı için gerilemenin yaşandığını iddia etti. Niyazi Berkes'e göre Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde gerici güçler, ki bu kavramı kullanıyor, var olan düzenin Tanrı'nın takdir ettiği en ideal düzen olduğunu iddia ederek sürekli değişmeye karşı durdular. Burada yeri gelmişken Osmanlı ulemasına ilk eleştiri yönelten kişinin milliyetçi düşünür Yusuf Akçura olduğuna dikkat çekmek isterim. Niyazi Berkes'ten çok önce Yusuf Akçura, Osmanlı gerilemesinin nedenlerini kavrayamayan Osmanlı ulemasını eleştirmişti. Akçura, Osmanlı'nın çözülüşünün nedenlerini esas olarak maddi nedenlere, yani ekonomik nedenlere dayanarak izah eden bir düşünürdü. Onun ekonomik nedenlere işaret etmesi, materyalist felsefeye yakın olduğu kuşkusunu doğurmuştu. Bu nedenle milliyetçi bir yazar olmasına karşın materyalist felsefeye yakınlığı nedeniyle Yusuf Akçura bir Ziya Gökalp kadar Türkiye'de gündemde tutulmadı. Şimdi Niyazi Berkes'in ikinci saptamasına gelelim. Bu saptamaya göre Türkiye'de ilerici güçler Cumhuriyet sonrası devrimi tamamlamayı başaramadılar. Gerekli olan toprak devrimini yapamadılar.
Eğitim ve diğer alanlarda da devrimi sonuna kadar götüremediler. Dolayısıyla ilerici güçlerin başarısızlığı da gerici güçlerin palazlanmasına yol açtı. Çok ilginç saptamalar bunlar. Bu son derece önemli ve ilerici güçleri uyaran bir saptamadır. Ayrıca ilerici güçler reform yapma konusunda da başarılı olamadılar diyor Berkes. Çünkü reformlar ya zamansız yapılmış ya da iyi hazırlanmadığı için halkın büyük çoğunluğunun ekonomik durumunu iyileştireceğine daha da kötüleştirmiştir. Bu başarısız reform girişimlerinin olumsuz politik sonuçları olmuştur. Berkes'e göre bu başarısızlıklar halk arasında devrim veya reform teşebbüslerine karşı daima güvensizlik, hatta nefret yaratmıştır. Üstelik bu başarısızlıklar gericilerin köklerini biraz daha derinlere salmalarını olanak sağlamıştır. Sonuç olarak Berkes çok önemli bir noktaya dikkat çekmişti. O da şu: ilerici güçler halk içinde büyük ölçüde köksüz kalırken gerici güçler toplumun daha derinlerine kök salmayı başardılar. Onun üçüncü saptaması ise şöyle: değişimden yana olan güçler ile değişime karşı olan güçler arasında yaşanan mücadele nedeniyle 200 yıldır bocalıyoruz. Cumhuriyetin kurulmasından sonra da değişmeye karşı direnen gerici güçler hiç eksik olmamıştır, diyor Berkes. İşte Cumhuriyete karşı olan güçler yüzünden Türkiye'de sorunlar yaşanmaktadır. Niyazi Berkes'in bu tarihsel perspektifini, yani hem gerici güçlerin değişime karşı olan direnişe vurgu yapmasını hem de ilerici güçlerin devrim veya reform konusundaki başarısızlıklarına dikkat çekmesini sürekli göz önünde tutmak gerektiğini düşünüyorum. Onun bu perspektifinden baktığımızda 13 Eylül 1980 darbesini İslamcıları iktidara taşıma projesi olarak değerlendirmek pekala mümkündür.
İkinci perspektifle, yani ekonomik ve toplumsal açıdan soruna yaklaştığımızda şunu görüyoruz. 12 Eylül 1980'den bugüne, yani liberal politikalara uygun bir çizgide ilerleyen kapitalist gelişiminin yarattığı sorunlardan biri, kırlardan şehirlere büyük göçlerin yaşanmasıydı. Büyük bir hızla köylerden şehirlere akan göç, kentlerin sosyolojik ve kültür yapısını öylesine değiştirdi ki, köylerden gelenler muhafazakarlıklarını da birlikte getirdikleri için bir dönem şehirleri köylüleştirmişlerdi. Avrupa'da kırdan göç 100 yılları sürerken Türkiye'de göç kısa bir zaman dilimine sıkıştırılmıştır. Ancak dünyada olduğu gibi Türkiye'de de köprünün altından çok sular akıp geçti. Dolayısıyla bugün büyük kentlerde belirli bir muhafazakarlığın hala var olmasına karşın Türkiye'de artık şehir kültürüyle yetişmiş, eğitilmiş nesiller söz konusu. Şehir yaşamı doğası gereği kültürü, eğitimi, karmaşık ilişkileri, eğlenceyi bir ölçüde toplumsal sorunlara ilgi göstermeyi birlikte getirir. Felsefenin esas olarak Antik Yunan'da site yaşamının kültürel bir sonucu olarak doğduğunu unutmayalım. Burada dikkat çekmek istediğim nokta daha var. İslamcı siyaset ve kültür, şehirde büyüyen eğitimin nesli asla artık tatmin etmiyor. Eğitimli nesil din merkezli kültüre mesafeli duruyor, giderek deizme kayıyor. Çünkü İslamcı kültür ve politikanın şehir yaşamının gerektirdiği rasyonelliğe cevap vermekten çok yoksun olduğunu görüyor. Şehir yaşamının getirdiği kültür, rasyonel, akılcı yaklaşımlara duyulan gereksinimi ve bu vesileyle de felsefeye olan ilgiyi artırıyor. Kanımca son seçimlerde Cumhur İttifakı olarak bilinen iktidar blokunun büyük şehirlerde seçimleri kaybetmesini İslamcı irrasyonel politikalara karşı kentlilerin rasyonel tepkisi olarak değerlendirmek daha doğru bir analiz olur.